Günaydın. Herkese yeniden merhaba. Saat şu an sabahın 9'u. Bugün Amerika vize yenilemesi için şirkete gitmem gerekiyor pasaportumu teslim etmek için. O yüzden bu saatte uyandım. Çünkü onlar bu saate planlama yapmışlardı. 2 saatlik bir zaman dilimim var. Sonrasında yine günün kalanında yapmayı düşündüğüm şeyler var. Bu sürece size ortak etmek istedim. Ben şimdi giyineceğim hızlıca ve bir kahve içeceğim. Ondan sonra çıkacağız. Evet, hazırlandım şöyle. Sandaletlerim çok iyi değil mi ya? Bunları Vero Moda'dan almıştım. Çok başarılılar. Şu gömleği de hava kapalı diye aldım. Üzerimde böyle bir askılı elbise var. Sebebi de şirkete gidecek olmam. Hani saygısızlık oluşmasın diye. Çantam, elbisem bu şekilde hazırım. Bu arada bugün kısmetse artık telefondan vlog çekmeyi sonlandırmaya gidiyorum. Kameram okey ama bir elektroniğimiz eksik kaldı. Öyle işte. Ruj sürmedim maske takacağım diye ama arabada okeyiz, sürerim. Görüşürüz. Hadi bakalım yola. Pasaportumu şu anda teslim ettim. Direkt çıkıyorum. 15-20 gün içinde de pasaportum gelirmiş bakalım. Henüz kahveden başka bir şey içmediğim için şu an biraz bir şeyler yemeye ihtiyacım var aslında ama dün yediğim bir şey mideme çok kötü dokunduğu için kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Yiyebilecek miyim emin değilim. İstanbul patladı. Beni Dubai'den dönmem bekliyormuş. İnanılmaz vay arkadaş. Yaz günü. Her dışarı çıktığımda uğramadan eve dönemediğim bir yer olan canım Ufkum'un dükkanına geldim. Bana kahvaltı ısmarlıyor sağ olsun. Beraber kahvaltı edeceğiz. O da zaten bugün erkenciydi. O yüzden kuduz aşısının üçüncüsünü mü vurulacaksın?
Evet. Kuduz aşısı devam ediyor tüm hızıyla.
Onun için erken geldiği için ben de dedim ki o zaman gel kahvaltı edelim. Şimdi burada kahvaltı edeceğiz. Ondan sonra güne devam edeceğiz. Bakınız ne yiyorum. Aslında dünden beri midem gerçekten kötü. Dışarıdan söylediğim yemek beni hiç mutlu etmedi. Ama bu şahıs dedi ki bunlarla okey olursun.
Toparlayacağız.
Kahvaltımızı bitirdik. Şimdi Ufukcuğumu bir aşıya götüreyim. Onu aşıya götürdükten sonra bugün yeni bir elektronik alışveriş planım var. Bilmiyorum fiyatlar konusunda bilgim var ama son güncel durumu ne bilmiyorum. Pandemiden önce çünkü daha doğrusu son tam kapanmadan önce bir alışveriş yapmıştık. Daha doğrusu araştırma yapmıştık. Hala fiyatlar o düzeydeyse bugün artık bu işi çözüyorum. Size de onu paylaşıyor olacağım. Burası da Ufuk'un mekanı. Şu an burası sabah patyosu.
Son birkaç videodur burası benim background'um gibi bir şey oldu. Biz yine Sarıyer'e geldik, İstinye Devlet Hastanesi'ne. Çünkü kuduz aşısını Ufuk burada olmuş. Burada yapıyorlarmış. Şimdi kanyona geldik. Burada Troy AVM var. Oradan bilgisayar bakacağım. Şimdi bakalım bundan 2 ay önce baktığımdaki durumla aynı mı durumlar? Eğer öyleyse bugün o alışverişi bitiriyorum artık. Mağazaya gidiyoruz. Eğer önünde pandemi <laughs> sırası yoksa umarım. Aa boş. Evet. Gireceğiz bakalım içeriye şimdi. Benim alacağım ürün belli zaten. Daha önce konuştuğumuz ürün. Fiyat da şu an aynı ama daha farklı şeyler sorgulamam gerekiyor şu an. O yüzden bir görevlinin gelip ilgilenmesini bekliyorum. Tamam hocam, buyurun. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Kolay gelsin. Siz de. Şimdi eve geldim sevgili dostlarım. Bilgisayarımı alıp şöyle Troy poşetinde, Apple poşetinde değil. Troy mağazasını belki bilenleriniz vardır. Online'da da satışı olan bir mağaza. Apple'ın muadili diyebiliriz ya da Apple'ın dağıtıcı kuruluşu da diyebiliriz. Tam olarak aslında ne oldukları hakkında çok bir detaylı bilgim yok teknik olarak ama Apple ürünlerini bulabileceğiniz bir mağaza, bir kuruluş. Online satışları da var dediğim gibi. Apple'dan biraz daha makule geliyor bence fiyatları. Ben bu bilgisayar almadan önce araştırma yaparken fiyatlarda, online siparişlerde de fiyatların bir 300-400 lira kadar daha aşağısında olduğunu görmüştüm. O yüzden Troy biraz daha yüksekti benim durumum. Alırsam Apple'dan değil de Troy'dan alırım, Türkiye'den alırsam diyordum. Bilgisayarı internetten araştırırken yurt dışından alamayacağımı düşündüğüm için artık, çünkü Amerika'ya vesaire gidemediğim için, Kanada'ya gittiğimde de fiyatlar çok uçuk olduğu için Türkiye'den almaya karar vermiştim. Ve bu sırada internetten araştırırken Troy'daki fiyatlar çok makul gelmişti. Çünkü Troy'da Apple mağazalarında olan fiyatlardan %3 indirimli olarak satıştaydı ürünler. Haliyle bu benim aldığım MacBook Air 13 inç klasik basic düzeyde olan bilgisayarı. Bunu şöyle çevireyim. Ben de kutu açılışını aslında ikinci kez yapıyoruz çünkü orada mağazada açmamız gerekti. Onu da birazdan anlatacağım. MacBook Air 13 inç aldım. Bu zaten en basic düzeydeki bilgisayar Apple'ın. Bu benim yapacağım işlemler için bana yeterli olacaktır diye düşündük. Oradaki satış personeli çocukta da bu kanıya vardık. Çünkü zaten çok profesyonel bir kullanım için almadım ben bunu. Sadece video editi ve basic düzeyde işte ofis programları için falan kullanmak için aldım. Böyle olunca da Yanlış oldu zannettim. Böyle olunca da ben de MacBook Air'in makul olacağına inandıktan sonra da buna karar verdim. Bunun %3'lük indiriminin üzerine bir de arkadaşlar eğer çevrenizde tanıdığınız, size bağlantılı olan ya da sizin kendiniz de olabilirsiniz. Öğrenci olduğunuz takdirde eğitim indirimi, akademi indirimi adı altında bir indirim daha kazanıyorsunuz. O da %3 indirim. Şahsen aktif bir öğrencilik hayatım yok. Abimin aktif bir öğrencilik hayatı var. O da açık öğretim öğrencisi şu an. Halihazırda hem çalışıp hem açık öğretim okuduğu için aktif olarak. Onun öğrencilik indiriminden faydalandım. %3 Troy indiriminin üzerine %3 de aktif akademi öğrencisi indirimini aldıktan sonra totalde %6'lık bir indirimle normal Apple Store'larda bu 11.000 liraya tekabül ediyorken ben bunu yanılmıyorsam 10.050 liraya düştü aşağı yukarı, oradaki hesaplamalarımız o şekildeydi. Yani aşağı yukarı 10.000 diyelim yuvarlak hesap. 1000 TL gibi bir indirime almış oldum. Orada kutu açılışını yapmak durumunda kaldık tabii ki. Kutudan yine Apple kutularında olduğu gibi, iPhone'da da olduğu gibi bir tane şarj adaptörü, bir tane şarj kablosu çıkıyor bilgisayar için. Bunun ne olduğu hakkında çok da bir bilgi sahibi. Ha, evet, bu garanti belgesi, stickerlar falan var bunun içinde. Kullanma kılavuzu gibi şeyler, teknik bilgilendirmeler. Bilgisayarı ben orada açtırdım dediğim gibi. Şu an o kadar benim için narin bir cihaz ki bu. Benim için çok narin çünkü <laughs> ben yıllarca herkes gibi Android kullanmış biriyim. Wow, sese bak. Arkadaşlar mutluluğumu anlatmam için ne söylemem gerekiyor bilmiyorum. Gerçekten bu uzun aylardır istediğim bir şeydi. Bunun haricinde bilgisayarınızın içerisinde bunlar da tabii ki Apple cihazlarında Microsoft programları olmadığı için, Microsoft programları, yazılımları tamamen Windows uzantılı ve Android bağlantılı olduğu için Apple bilgisayarlarda bu uygulamalar mevcut değil. Haliyle sizin bunu satın almanız gerekiyor dışarıdan. Artık eğer mucit, bilgisayar mucidi değilseniz ve crack'ini bulamıyorsanız. <laughs> Yani zaten Apple'lar için bence bu pek kolay olmaz. Microsoft yazılım programlarını da aldım ben. Office uygulamalarını, Excel, Word ve PowerPoint uygulamalarını da almış oldum. Oradaki söyleyen çocuk ne kadar doğruydu bilmiyorum. Ben bunun araştırmasını yapmamıştım çünkü bunu düşünerek gitmedim. Bunu alırım düşüncesiyle gitmedim. Tamamen orada spontan gelişti bunu alma düşüncem. Onun söylediğine göre de, satış personeli çocuğun söylediğine göre de en makul fiyatlar Troy'daymış ve ömürlük bir paketmiş bu. Bir sefer alıyorsunuz ve ömürlük kullanıyorsunuz ve bu paketin fiyatı Troy mağazalarında şu anda aktif olarak 2021 Temmuz ayı itibariyle 1090 TL'ye denk geliyor. Dışarılarda aylık veya bir yıllık programlar 1000 TL ya da 500-600 TL'ye satılabiliyormuş. O şekilde söylediği için tabii çok araştırma yapmış bir bilgi sahibi olmayan biri olarak ben çocuğa ikna oldum haliyle. Orada tabii ki kutu açılışını yaptık ödemeden sonra ve arkadaş bana burada bu yazılım programlarının yüklemesini de yaptı. Sağ olsun. Kurulumunu yaptık falan, setup'ını yaptık bilgisayarın derken Apple ID'ni tanımlamak vesaire gibi diğer telefonlarda gerçekleştirdiğimiz her türlü işlem bilgisayar için geçerli. Bilgisayarı şöyle göstereyim. Ben şu an hiçbir şeyle ilgilenmedim henüz. Daha ilk defa ben de sizinle beraber açıyorum.
Şu an Microsoft programlarım olduğu için normal Android bir bilgisayar kullanır gibi kullanıma şu an bilgisayarım hazır. Onun haricinde de Apple ID'nizi bağladığınızda tabii ki telefonlardaki aktarım gibi aynı. Telefonda kullandığınız her türlü aplikasyonu ve iletişim uygulamasını bilgisayarınıza da kullanabiliyorsunuz. Şu an çocuğun söylediğine göre telefonum çaldığında bilgisayarımın da çalacağını telefon çalar gibi söyledi. Onu bakalım kurcaladıkça öğreneceğim. Kapatabiliyoruzdur belki. Şu an emin değilim açıkçası. Bunun haricinde laptopu alırken tabii ki laptopta şöyle bir durum var. Giriş uzantıları normal Android'lerdeki gibi jack girişi olmadığından dolayı şöyle bir, hatta açayım sizinle beraber, bunu da açmış olayım. Şöyle bir dönüştürücü de aldım. Bu dönüştürücünün sebebi de bu ucuyla bilgisayarınızın şuradaki yanlardaki girişlerinden takarak iki tane USB, bir tane HDMI, işte SD kart okuyucu gibi kablolu internet sağlayıcısını bağlayabileceğiniz bir giriş gibi dönüştürücü özelliği olan bir cihaz aldım. Çünkü Apple'da maalesef bilgisayarlarda öyle tek soktum bilgisayara işte bağladım çıkardım gibi bir durum yok. Bu cihazla ancak o diğer işlemleri yapabiliyorsunuz. Diyeceğim o ki bilgisayar bana Apple Store'dan alacağım fiyattan çok daha makule geldi. Eğer öğrenciyseniz ya da çevrenizde bir öğrenci varsa ya da ulaşabileceğiniz herhangi biri, fatura o kişinin adına kesiliyor. Yani ben abimin öğrencilik hakkını kullandığım için abimin üzerine bir fatura kesilmiş oldu. Ama herhangi bir teknik arıza yaşandığında bilgisayarınızı götürmeniz gerektiğinde ya da aldığınız cihazı götürmeniz gerektiğinde, bildiğim kadarıyla bu arada akademi indirimleri bilgisayarlara ve iPad'lere geçerli. Çünkü mağazada yanlış hatırlamıyorsam öyle okudum. Telefonlarda geçerli değil. Cihazı teknik bir arıza yaşadığınızda götürdüğünüzde faturanızla gitmeniz yeterli oluyor dendi bana. Yani benim abimin adına kesildiği için abimin de orada olması bizzat gerekmiyor. Bu da ayrıca bir dipnot. Yani öğrenciyseniz ekstra faydalı, değilseniz de Troy mağazaları Apple'a göre nispeten bir tık daha makul diyebilirim. Ama aslında şöyle bir gerçek var. Eğer Apple'da bir tanıdığınız varsa Apple'da da gayet Friends and Family indirimlerinden faydalanabiliyorsunuz. O çok daha makule geliyor. Ama ben her şeyi total bir şekilde almak istediğim için bir seferde girmişken oradan hallettim. Bilgisayarı kullandıkça özelliklerinden beni Instagram'da da takip ederseniz anlatmaya devam ederim. Bundan önce paylaşmış olduğum, isterseniz onu da linkini aşağıya bırakırım. Amerika'dan online siparişle aldığım iPhone 12 Pro Max videomdan bahsediyorum. Cihazından bahsetmiştim. Kullandıkça anlatırım diye. Şu an ben uzun yıllardır bir Apple kullanıcısıyım. Gerçekten Apple'ın ürünlerinden memnunum. Gerek güvenlik açısından gerek sağlamlık açısından Android'lere kıyasla bence çok çok daha sağlamlar. Güvenilirler, kullanışlılar ve eliniz alıştığı zaman gerçekten başka bir şey kullanmak istemiyorsunuz. Eğer bütçeniz buna yetiyorsa tabii ki. Benim de bütçem çok yetiyor diyemeyeceğim ama ben şartlarımı zorluyorum. Elektronik aletlere çok düşkün olduğum için tercihimi buradan yana kullanıyorum ve yaptığım işle alakalı olarak da bunu kullanmaya devam edeceğim gibi görünüyor. Şimdilik bu şekilde. Size de bu tecrübesizlikten tecrübe kazanmış durumumu aktarmak istedim. Belki hani Birilerinin faydasına dokunur. Apple cihaz almayı düşünen birileri varsa belki böyle bir faydası dokunur diye düşündüm. Online siparişlerden de bu indirimler geçerli bu arada. Bunu da dipnot olarak düşmüş olayım. Şimdilik bu şekilde. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım bir faydası olur sizler için de. Ben de kullandıkça daha farklı açılımlarda aktarımlarımı yapmaya devam edeceğim. Şimdilik çok mutluyum. Kendisiyle şu an aşk yaşıyorum. Size güzel videolar çekip editlemek istiyorum. <laughs> Bütün niyetim bu. Böyle. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğenirseniz beğene tıklayıp abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Benim için destekleriniz çok kıymetli. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.